Bolu'da aralarında miras davası sebebiyle husumet bulunan kuzenler arasında çıkan kavgada bir kişi tüfekle vurularak yaralandı.
Ne oldu?
Olay saat 12 sıralarında Aktaş Mahallesi PTT Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre aralarında miras davası sebebiyle husumet bulunan kuzenler Necati A ile Zeki G arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Zeki G, kuzeni Necati A'yı aracından aldığı tüfekle karın bölgesinden vurdu. Necati A kanlar içerisinde yerde kalırken kuzenini vuran Zeki G yaşadığı Sultanbey köyüne kaçtı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Necati A, tedavisi için İzzet Baysal Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Necati A'nın hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi.
Ne oldu?
Kuzenini vuran Zeki G'yi tanıyanlar telefonla arayarak nerede olduğunu öğrendi. Zeki G'nin köyde olduğunu söylemesi üzerine polis ekipleri şahsı evinden gözaltına aldı. Zeki G ifadesi alınmak üzere Asayiş Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.